Evet. Has, hasbül mümini mine şikaki. Evet. E, vel haybeti. Evet. E, şakavet olarak mümine yeter. Evet. Şikak, düşmanlık, muhalefet olarak yeter. Vel haybeti, hüsran olarak yeter. En yesma'l müezzin. Evet, güzel Peygamberimiz bizi ne kadar seviyor, uyarıyor. Aman diyor, şöyle yapın, böyle şeylere düşmeyin. Ezan okudu müezzin. Evet, yusevvü bis salati felâ yucibu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü, eşhedü en hayye alel salâ. Ne demek hayye alel salâ? Namaza buyurun, hayye alel salâ, hayye alel felâ, kurtuluşa buyurun. Ezan bu. Sen bunu duyuyorsun. Kağıda kağıt atıyorsun. Ahmet Efendi, Ali Efendi, Müslümansın yani. Gavursun demiyorum. Ama gavurun caminin pazarında cami var. Çarşıda orada cami var. Orada kahveler var. Oturuyor, ezan okunuyor, müezzin hayye alel salâ. Aha bak, o hadis okuyorum efendim. Cevat Hoca çok sıkıştırıyor demek. Aynen okuyorum, ilave yok. Ama sen şeş, düşeş, ha ha ha. Adın Ahmet Ali. Ya bu sana yeter diyor. Başka suç arama. Sen inanıyorsun. Namaz kılmak seni kurtarır. Allah'ın emri. Buna inanıyorsun. Hayır demiyorsun. Kafir de değilsin. Ama kalkıp da kağıdı oynamayı bırakmıyorsun. Gidebilecekken ezana uymuyorsun. Camiye gitmiyorsun. Bu sana, bu sana e, şakilik olarak, şakabet olarak Allah'ın emrine karşı gelme, mesela başka şey aramaya girme. Yeter diyor. Hayya alel dediği zaman duyduğun halde imkanı varken gitmiyorsun camiye. Bu sana bu şakilik olarak, eşkıyalık olarak, hainlik olarak yeter. Allah'ın emrine karşı gelmek yeter. Evet ve başına gelecek olan şeyler, başına gelecek olan bir namaz vakti için kaç bin sene yanacaksın. Bunlar var hep de kitaplarda. Sen de buna inanıyorsun, inkar etmiyorsun. Ama kalkıp gitmiyorsun. Gidebilecekken hayya alel salâ emrine müezzine uymuyorsun. Evet, bu husran olarak orada mahrum kalmaya bu yeter diyor. Başka şey aramaya gitme. En yesma'l müezzin yusevvi salati felâ yucibuhu. Hayya alel salâ, hayya alel felâ sözünü duydu ama kalkıp gitmedi. Gidebilecekken gitmedi. Evet, işçisin, ücretli çalışıyorsun, memursun, kanunlar var, tamam.
Sana bir şey demiyorum ama böyle bir şeylik yok. Kalkıp gidebilirsin. Dediğim gibi caminin dibinde kağıt oynuyor. Ha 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 hi hi ezanın duyduğu halde Allah bizi ıslah etsin. Evet, Allah iman nasip etmiş. Ne güzel değil mi? Ama bu imanın kıymetini bilmiyor bu adam. Ben de kardeşi olarak uyarıyorum. Peygamber sözü. Başka suç aramaya girmesin diyor. <laughs> Sadece diyor gidebilecekken diyor hayyâle salâ hayyâle felâ sözüne müezzinin e, gitmeyen diyor başka su, şey, suç aramaya gitmesin diyor. Öbür taraftaki mahrumiyetler için bu yeter, artar. Öyle diyor güzel peygamber. Aman e, bu ezanı duyduk mu? Evet. La salate evet illa fil mescid. La salate fi caril mescid illa fil mescid. Evin yakın. Çok uzak olsa hani <laughs> bir şeydi ama evin yakın, üstelik çamur yok, şu yok, asfalt yollar, ışık, gece ışık, karanlık yok, yok, ışık var. Gidebileceksin. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Duyuyorsun, yine yatıyorsun. Müslümansın. Müslüman kardeşlerime söylüyorum. Başka suç aramaya gitmen diyor, bu size yeter diyor. Bunun hesabını veremezsiniz. Husranda kalırsınız. Husranda kalırsınız. Aman etmeyin, aman etmeyin. Müezzin ezan okudu mu? Hadi helümmü ileyhe. Namaza gelin. Hadi gidin oraya. Evet, Allah'ın kurtuluş vaadi var ebediyen namaz kılanlara. Haydi ebedi kurtuluşa. Gidin, gidin, camiye gidin. Evet, imamlar duymasın. Şimdi söylüyorum. Camiye gidin. Giderken her adımıza sevap yazılıyor, günahınız siliniyor. Gide, camiye gitmek gelmek Allah yoludur. Çanakkale'de savaşan adam gibi yolda giderken gelirken ecelin geldi öldün, trafik kazası şu oldu oldu, kalp çektesin gittin. Allah yolunda ölmüş olursun. Şehit olursun. Ayrıca ayrıca camiye gittiğiniz zaman hep söylüyorum, hatırlatıyorum, gene hatırlatıyorum. Sağ ayağınla giriniz, besmeleye girin, şeytan sizinle camiye girmesin, sizi huzursuz bırakır içeride. Geldiğiniz zaman ilk safa geçin hemen, arkada durmayın. Ondan sonra namazınız garanti, hep söylüyorum. İmam hesabını verecek. İmam hesabını verecek. Sizin namazınız garanti. Evde olsa doğru mu okudun, yanlış mı okudun? İyi mi rükû yaptın, iyi mi secde yaptın? Çünkü secde yaparken ben görüyorum. Alın, burun bir, iki el üç, iki diz beş, iki ayak parmaklarının ucu yere değecek. Böyle olmazsa secde yok. Secde namazda farz. Bir farz yok, namaz yok. Ama camide bakıyorum ben kaç kişinin ayağı havada secdede veya ayağını ters koyuyor. Parmak uçları yere değmiyor. Bilmiyor. Fıkıh bilmiyor. Ama kitaplarda diyor ki secde yedi aza üzere olur. Ayakları yere değmezse secde yok. Ayağı Yere değdireceksin. Ayağın üstüyle mi yere değiyorsun sen? Altına. En azından ucu değecek. Ben çok kişi görüyorum böyle. Ama işte bunları bileceğiz. Böyle sana düşeni yaptın mı namazın garanti. Namazın garanti hesabını imam verecek. Ve de yirmi yedi kat sevap alacağız. O özel kıldığımıza göre e, garanti. Namazımın garanti olunca o ilk soru namaz. Dedik ki geçen gün Ebu Cehil cennette otururken göreceğiz cehennemde. Görürken bir arkadaşımız çok iyi. O, o da yanıyor. Niye yanıyorsun? Arkadaş ben namaz kılmıyordum. Lem nekü minel musallin. Geçen sohbetimizde de söyledik. Ben namaz kılmıyordum. O maddeden ilk baraj sorusu o. Kaybettim, yanıyor. İşte bunlar Kur'an'da var. Aman Allah aşkına ve evet, sevdiği, inandığı Muhammed aşkına namazı camide kılın. Ezan duydunuz mu? Camiye koşun. Cami dolu olduğu zaman evet içimizdeki çok hain adamlar yok mu? Çok var. Vatanı ihanet ediyor biliyorsunuz. Neler yapıyor? Bunları önlemedik mi biz de cezalandırılacağız. Bizim aynı zamanda tutma şartımız bu. Kötülüğe engel olur. Fiilen. Yapamıyorum, kanun var. Sözle yapamıyorum, kanun var. Hiç olmaz buğz edeceğiz. Kim buğz ediyor? Sokakta giden oğlan delikanlı elin kızınla öpüşüyor, sevişiyor. Sen de diyorsun ki Müslümansın. Ya yakışıyor lan, yakışır mı lan? Allah'ın haramı yakışır mı? Mümin böyle der mi lan? Allah'ın haramını yakışıyor denir mi? Böyle çok can deviriyoruz biz. Etmeyin. Böyle olunca gazab-ı ilahi gelir. İşte diyor ki Peygamberimiz bundan dolayı gazap gelecekken azap meleklerini çağırmış Allah. Ama müminler camiye gitmiş, düzgün saflar halinde böyle kitap gibi durmuşlar. Hep beraber rüküye gitmişler. İmamdan evvel gitmek yok, geri kalmak yok. Hep beraber kalkmışlar. Cami dolmuş. Peygamberimiz buyuruyor ki camiler Allah'ın evidir. Allah'ın evini ziyarete giden Allah'ı ziyarete gitmiş olur. Böyle camileri doldurunca o suçlarından dolayı gazap gelecekken azap meleklerini geri gidin. Çok hoşuma gitti onların camimi doldurmaları der, buyurur diyor Efendimiz. Onun için memleketimiz batmasını istiyorsak öyle genel bir zelzele olsa işte fırtına oluyor, çallar uçuyor falan önleyebiliyor muyuz? Memleketimiz bela gelmesin, camileri dolduralım. Camilerde bir namazımız garanti. Böyle belalarda önler diyor bize Peygamberimiz. Aman camileri dolduralım. Ezan duyduk mu imkanımız varsa hemen koşalım camiye. Hem kendi çıkarımız için hem vatanımızın çıkarı için. Onu söylüyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Böyle e, şey yani e, böyle ezanı duyup gitmedin mi başka suç aramaya gerek yok. Bu sana yeter diyor. Bunun cevabını veremezsin. Evet, Muaz bin Enes Hazretlerinden bu e, hadis-i şerifi size aktardım. Evet. Hasbiyallahu ve nimel vekil emanün külli haifin. Bunu böyle söylersen emniyet sebebidir. Tekrar hadis geldi. Ben de size söylüyorum. Evet, muazzam bir işe düştüğünüz zaman hasbunallahu ve nimel vekil deyiniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari, Abdullah Abbas. Evet. Evet, İbrahim Aleyhisselam da son sözü ateşe atıldığı zaman hasbiyallahu ve nimel vekil oldu ve bunun üzerine Allah da ateşe küni berden ve selame, serin ol İbrahim yakma emrini verdi ve İbrahim ateşin içinde olduğu halde yanmadı. Ateşten kurtuldu. İnanmayacak adam, mühürlü adam gene inanmadı. Çok az kişi inandı İbrahim Aleyhisselam'a. Hayat boyunca mücadele etti. Allah bizi imandan, İslam'dan ayırmasın. Bunlar vaka olmuş şeyler. Onlar olmuş şeyler. Onun için aman bu güzel peygamberimizin bu güzel sözlerini kulağımıza küpe edelim. Evet ee, ve hayatımızı Efendimizin sünnetlerine uyduralım diyoruz. Evet, güzel peygamberimiz.